Bak hiçbir şeyi koruyamıyoruz. Sınırı koruyamıyoruz. Yurttaşı koruyamıyoruz. Nüfus bilgilerini de koruyamıyoruz. Abdülkadir Uraloğlu diye bir adam, Ulaştırma Bakanı, aklınızda bulunsun. Çıkıyor ki ya işte o geçmişte oldu. Şu anda günümüzde böyle bir şey yok. Ama pandemi döneminde oldu. Ve ondan sonra sözünü çevirmeye çalışıyor. Ben öyle bir şey demedim de sesim var ya, ses kaydım var yani. Açtırtma şimdi o ses kaydını, dinlettirme. Onun kapak sesini verdik zaten. Yani böyle de yalanı kolaylıkla söyleyebiliyorlar. Yani al işte Telegram'da. Telegram'da dün arkadaşlar bunun haberini de yaptı. Bilmiyorum Ahmet sen seyrettin mi seyretmedin mi? Telegram'da giriyorsun aramalar bölümüne. Hatta yazdım ben onu, bak nereye yazdım. Telegram'a giriyorsun. Sorgu bot. Sorgu bot diye oraya adını soyadını yazıyorsun. Senin kimlik bilgilerinin hepsi çıkıyor. Yani vatandaşlık numaran bilmem ne, cartın curtun. Adamlar satmışlar. Buna ne diyorsun diye dün soru sorduk, ona da cevap vermiyor. Yani bir site vardı, dün kapatıldı o site. 200 TL veriyorsun, öğreniyorsun. <laughs> Böyle bir ülkede yaşıyoruz ya. Ya ülkede kaçak bahis şirketleri reklam verebiliyor. Taksilere falan reklam verebiliyor. Kulüplere reklam verebiliyor. Yani böyle artık ipin ucu o kadar kaçmış ki yönetilemiyoruz. Hiçbir şekilde kesinlikle yönetilemiyoruz. Yani çukurdayız ya. Çukurun içerisindeyiz ve bir türlü yukarı doğru çıkamıyoruz. Her yönden bitmişlik yaşıyoruz. Ahlaki yönden, bireysel anlamda, sosyal anlamda, ekonomik anlamda, jeopolitik anlamda. Yani bir ülke ancak bu kadar en kötü günlerini yaşayabilir. Öyle aydınlık günlerden falan bahsetmiyorum. Pavel Durov, Telegram'ın kurucusu olan kişi. İşte gizlilik politikasını dedi biz tekrar elden geçiriyoruz ve IP numaraları ve telefon numaralarını bundan sonra isteyen yetkililere vereceğiz dedi. Böyle bir açıklaması var. Senin bilgilerin gittikten sonra IP'yi versen ne olur, vermesen ne olur? İşte böyle böyle bir ülkede yaşıyoruz. Ne yazık ki işin bokunu çıkardılar. İşin maalesef bu şekilde bokunu çıkardılar. Yani şöyle bir baktığınızda ya diyorsun Allah'ım nedir bu üst üste gelenler ya? Bu kadar böyle bir uğursuzluk olabilir mi ya? Bu uğursuzluğun sebebi kimdir, kimlerdir? Bu iktidar mıdır? Bunların yaptıkları mıdır? Allah bizi bunların yaşayışlarından dolayı mı cezalandırıyor? Bunları sorgulamaya başladım ya. Romantik bir şekilde bunları sorgulamaya başladım. Ha, aslında bilimseli şurada duruyor. Yani liyakat yok, yönetim şekli yok, yönetim tarzı yok, tek adamsın, hiç kimsenin dediklerine kulak asmıyorsun. Bunlardan dolayı bunu yaşıyoruz ama daha bir romantizme gidip ruhani bir şekilde Allah'ım diyorum bunların yaşayışlarından dolayı mı acaba bizi cezalandırıyorsun? Bu uğursuzluğun sebebi nedir diye kendi kendimi sorguluyorum. Esas cevap burada bilimsel anlamda. Esas yaşadıklarımızla bu bilimsel bir yönetimin veya ne bileyim hakkaniyetli, adaletli bir yönetimin olmaması. Hep bu olmamasının sonuçlarını zaten hep birlikte kötü olarak yaşıyoruz. Dün gelen mesajlar vardı.
Ne diyor? Fransızca mı öğreniyorum? Almanca öğreniyorum diyordu bir fizyoterapist. Eşimle birlikte Almanya'ya gitmek istiyorum diyor. Bir arkadaşım da yurt dışından mesaj attı bana önceki gün. O da nereye gitmiş? Fransa'ya gitmiş. Vallahi dedi ben burada mutluyum ya dedi. Ailemle birlikte buraya geldim dedi. En azından tamam burada da karışıklıklar oluyor zaman zaman dedi. Fransa'nın sosyal yapısı biraz daha farklı ya. Ama dedi insani şekilde para alabiliyorum. Çocuklarımın eğitiminden de son derece memnunum. Çocuklarımın eğitimi esas aileler çocukların eğitimi için gidiyorlar zaten. Böyle yazan insanlar da. Gurbette yaşamak kolay mı ama? İş bulamazsın, işinden olursun. O zaman sana ızdırap gelir. O zaman vatanım vatanım diye inlersin. Ama o yaşam standartını Hollanda'dan bir mesaj geldi. Adam gideli daha bir yıl bile olmadı. Bankaya gidiyor, kredisini alıyor. 10 yıllık mortgage'dan evini alıyor, arabasını alıyor. Daha bir yıl bile olmadı. 8 ay önce oldu gidelim. Yakın çevremde. İşte böyle bir ülkede yaşayanlar mutlu. Ama bizim gibi ülkemizde yaşayanlar maalesef bize yaşatılanlardan dolayı mutsuzuz. Aslında güzel bir ülkedeyiz. Yani tadı yerinde bir ülkedeyiz. Ne var ki o tadı çoktan kaçırdılar. Yaşasın demiş bir arkadaş. Hepimiz psikolojik olarak bıktık demiş. Fırsatı olan yurt dışına gitsin. Fırsatı olan yurt dışına gitsin bence bir kurtuluş değil. Ben onu demiyorum. Ama yurt dışına gittiğinizde illa mutlu olacaksınız diye bir kural yok. Ama bana ulaşan kimileri mutlu olduklarını söylüyorlar. Ama ızdırap çekenler de vardır. Neden geldik diyen birçok insan da vardır diye düşünüyorum. Nüfus bilgilerinizi Telegram'a girin bakalım. Bir arama bölümüne bot bilmem ne yazdığında çıkacak mı? Çık sorgula bot yazdığınızda çıkıyor mu çıkmıyor mu merak ediyorum. Yani çıkan çok insan var.